Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Miras Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün göstermek istediğim bir bakla çorbamız var. Çok sıklıkla yaptığımız, taze güzel baklaları bulduğumuz mevsimde çok severek içtiğimiz şifa deposu, insanı canlandıran, enerji veren, kendine getiren çok güzel bir çorba. Ön hazırlıklarında taze minik minik küçük baklalardan kıyarak küçük küçük parçalar halinde baklalarımızı hazırlıyoruz. Şimdi tenceremin çok sevdiğimiz için, çok olmasını da istediğimiz için <laughs> miktarını fazla tuttuğumuz büyükçe bir tencerenin içerisine dibine yağ koyup üzerine şu baklalarımızı atıyoruz. Kısık ateşte tenceremizin kapağını da kapatıp yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğiz. Bu çorbamızda baklaların pişmesi tek önemli olan zaman gerektiren ayıklanması ve pişmesi zaman alan bir kısmı. Daha sonrası çabucak malzemelere eklenerek oluşturulan bir çorba. Görüşmek üzere. Sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi baklalarımız hafif karamelize olacak şekilde iyice kavrularak piştiler, sularını bıraktılar. Şimdi üzerine bir miktar, yani bir soğan diyebilirim. Bir baş soğan küçük küçük kıyılmış ekliyorum. Soğanımızı karıştırıp soğanla birlikte bir süre daha pişmek için kapağını kapatıyorum. Miras Lezzetler'in sevgili izleyicileri, şimdi çorbamızın asıl yapım aşamalarına geçiyoruz. Baklamız, küçük küçük doğradığımız, kıydığımız baklamız, daha sonra soğan ilavesiyle iyice pişti, kavruldu, karamelize oldu, hazırlandı. Şimdi içerisine bir miktar sıcak su ekliyorum.
Ve ıslatmış olduğumuz 5 kaşık un, bu tencereye 5 kaşık ölçü kullandım. 5 kaşık tepeleme unu güzelce erittim. Bunu yemeğimizin içerisine katıyoruz. Dibine çökmüş olanları da bu şekilde ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Dibi tutmasın diye. Çorbamızı unla birlikte pişirmeye geçerken ben şimdi kıvamını ayarlamak için içine katacağım malzemeleri de düşünerek bir miktar daha sıcak su kettle'ımızda hazırlamak için dolduruyorum. Şu an böyle kıvamlı bir karışım elde ettik. Miras Lezzetler'in sevgili izleyicileri, çorbamızın yapım aşamaları sürüyor. Çorbamız un ile bir miktar kaynadı. Kullandığım un böyle kıvamlı bir hale getirdi. Şimdi bu çorbamızın püf noktalarından biri tabii ki et suyuyla yapılması. Fakat benim sadece 2 bardak et suyum kaldığı için dolapta bugün onlarla yetineceğim. Böyle 2 bardak et suyumuzu ilave ettik. Bu tabii çorbamızın kıvamını da dengeledi. Şimdi et suyu önceden pişmiş olduğu için tabii ki ve dolaptan olduğu için şu an soğuk katmış olduğum için biraz kaynamasını bekleyeceğim. Fakat bu arada bu ısıyı biraz daha artırabilir miyiz kociş? Hızlandıralım kaynamayı. Harika lezzetlerimi yavaş yavaş içerisine ilave etmeye başlayabilirim.
En önemli lezzeti yine tabii ki soğan olduğu gibi içerisinde böyle epey bir sarımsak. Ben rendelemiyorum, ezmiyorum, dövmüyorum. Böyle küçük parçalar halinde kullanıyorum. Pişip ağzımıza kıtır kıtır gelmesi hoşumuza giden bir lezzet. Ailemi de böyle alıştırdım. Sarımsağımızı karıştırıyoruz. Kıvamımız da fena değil. Güzel bir kıvam. Fakat içerisine daha girecek malzemeler o kıvamı etkileyecek. Çok da fazla bir şeyimiz aslında kalmadı. Çorbanın kaynamasını görmek istiyorum onları katmak için. Çorbamız kaynadı. Gereken bütün malzemeleri son nokta çorbayı çorba yapan özel malzemelerini katarak pişirme işlemini tamamlıyoruz. Şimdi burada böyle küçük bir kase dolu dolu sirkemiz var. Bunu çorbamın içine bırakıyorum. Daha sonra 2 adet sıkılmış limonumuz. Şimdi bu miktarlar gözünüze fazla gelebilir. Bu çorba nasıl oluyor diye şüpheleriniz olabilir veya yapanlar vardır, bilenler vardır, bilemiyorum. Bu lezzetler gerçekten çok güzel, çok güzel, şifalı. Yani yiyerek ancak anlayabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum ve böyle bol miktarda bir sürü yoğurdumuz var. Bu yoğurdu biraz çırptım. Bu kaseye doldurdum. Yoğurdumuzu da kattıktan sonra bir kaşık yardımıyla malzemelerimizi karıştırıyoruz. Harika çorbamız içmeye hazır. Hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.